Arkadaşlar merhaba. Sizinle ufak bazı şeyleri konuşmak istedim. Mesela bakın. YouTube'da bir makine bakıyorum. Avrupa makine. Koyduğu tütün o kadar güzel ki. Harika. Kesimi, kalınlığı ne kadar güzel. Bizim tütünlere bakıyorsun, işlenmiş tütünlere. Bir kiloda 100 gram 150 gram un gibi çöp çıkıyor. Ulan bari bir bok yaptınız. Avrupa'nın adam gibi yaptığına bir bakın. Anlatabiliyor muyum? Yani ondan sonra diyorlar ki yok Avrupa bizi kıskanıyor. Yok Amerika bizi kıskanıyor. Bakın arkadaşlar, adamın döktüğü tütünün güzelliğini görüyor musun? Tütünün harikalığını görüyor musunuz? Mükemmel bir kalitede. Makinesinin hızı normal. Bizimkisi gibi taka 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 değil. Niye? Adam diyor ki kardeşim bu hızın üstüne çıkarsan, mesela böyle doldurması gerekirken böyle doldurursan, tamam mı? Tütünü aşırı sıkıştıracağı için, ki adamların bizden 2 kat 3 kat kalın tütünleri mükemmel içimlidir. Marlboro'nun, Parliament'in, Dunhill'ın, Pall Mall'ın Avrupa'da 250 gram teneke kutularda orijinal tütünleri var. Hasta olursunuz. Ben Almanya'dan 50 gramlık orijinal tütün getiriyordum. Arkadaşlar gittiği zaman havalimanından bana alırlar. Yurt dışı şeyinde Alman orijinal. Kokusuna hasta olursunuz. İçimine hasta olursunuz. Daha hiçbir tütün firmamız o kaliteye yanaşamadı. Adamlar 20 yıldır yapıyorlar ve makineleri, teknolojileri kadar güzel ki. Dediğim gibi biz de aman hızlı sarsın, aman saatte ne kadar çok sararsa sarsın. Ulan normal hızda kullan. Çok mu işin var? Çok mu talep var? 2 tane al makineyi, bir makine yapacağını 2 makine yap. 2 kişi çalıştıracağına 4 kişiye ekmek ver. Yok bizde. Hem çalışan elemanı sıkıştırır. O kadar hızlı şeyde eleman tütün yetiştirmeye, makaron yetiştirmeye nasıl yapsın? Ondan sonra iş kontrol de yapmıyorlar paketlemede. Dip boş mu kaldı? Tütün yumuşak mı sardı? Sert mi sardı? Hiç kontrolleri yok. Artık poşeti açtığınızda şansınıza. Anlatabiliyor muyum? Halbuki Avrupalı'nın bu videodaki gibi Avrupalı'nın kompakt makine C1 diye 2018 yılında çektiği bir video. Otomatik cigarette injektör diye YouTube'da şey var. Harika. Ama dediğim gibi Otomatik ağır makineli tüfek gibi sarmıyor makine. Güzel sarıyor. Normal hızda sarıyor. O makinenin hızını artırabilir. Artırabilir adam. Dijital her şey. Speed, motor speed, yani motor hızı ayarını yükseltir, hızlı çalışır. Ama öyle doldurmuyor. Hangi düzeyde hızda doldurursa nasıl güzel kalitede içeceğini ayarlamış adam, öyle yapıyor. İşte mesela bizde topamatiği getiriyor kollu adamlar ki biz de getireceğiz. Amerika'da bir arkadaşım var, mail attım. Amerika'da 4 yıl önce getirdiğim makine vardı ya 5000 liralık. E, ondan değil ama Topamatik'in orijinal fabrikasından malzeme alıp getirmeye çalışacağız. Tabii o bir ay falan sürer. Bir ay civarı sürer. Getirdiğimiz zaman videosunu da atıp tanıtımını da yapacağız. Hem elektrikli küçük makine hem kollu orijinal Topamatik'in orijinali. Orijinali geldiği zaman nasılmış göreceksiniz. Anlatabiliyor muyum? Neyse. Biz o kolluları alıyoruz. Hazne takılıyor, motor takılıyor. Avrupalı niye yapmış o topamatiği kolluyu? Avrupalı pazar günü oturduğu zaman bir saatini iki saatini versin, haftalık içeceğini hazırlasın hafta sonu. Hafta içi uğraşmasın diye yapılmış. Biz o makinenin motor takıyoruz. Adamın 10 yılda yapacağını makineye 2 günde yaptırıyoruz. Ondan sonra diyoruz ki ya bak bu arıza veriyor. Ulan topomatik kollu makine veya mikromatik kollu makine veya başka bir marka kollu makine seri üretim saatte 4-5 karton yapabilecek şekilde üretilmemiş ki insanoğlunun kullanması için, insan kullansın diye. Biz hayvan gibi makineleri kullanıyoruz. Ondan sonra diyoruz ki yok şöyle oldu, yok böyle oldu. Ya Amerika bizi kıskanıyor, Avrupa bizi kıskanıyor. Ne kıskanıyor lan? Bütün teknolojiyi ondan alıyorsun ki çöp teknolojisini alıyorsun. Daha adamların 8-9 yıl öncesinde ürettiği bu güzel, harika, içimi güzel, insan için sağlığına zararlı olmayacak şekilde üretilmiş güzel tütünleri daha biz üretemiyoruz. Bak tekel bandrolü var üstünde. 5 para etmez tütünlerimizin. Hiçbiri 5 para etmez. Üretilmiş şu dakikaya kadar, şu saniyeye kadar üretilmiş bütün tütünlerimiz, yerli üretilen tütünlerimizin hiçbiri 5 para etmez. Çünkü niye? İnce kesim. İnce kesim olunca 1 kiloda 100 gramını, 150 gramı un oluyor, çöp oluyor. Millet de zarar etmemek için o unları, çöpleri tiftiklerin içine yayıyor, millete dayıyor. Mecbur adam ne yapsın, zarar mı etsin?
Adam 70 paket çıkartacağına 60 paket çıkacak. 10 paket zarar edecek. 5 liradan 6 liradan desen 6 desen 60 lira. Adamın karından olacak. Niye çöpe atsın? Peki vatandaş niye tozlu tütün içsin? Tiftik güzel harika içeceğini. Şu sistemleri bir otursak, vatandaşımıza, insanımıza güzel içirsek olmaz mı? Neyse, bunu video YouTube'da görünce bunu söylemek istedim. Yani Avrupalı bizi kıskanmıyor. Amerika bizi kıskanmıyor arkadaşlar. Adamların paraları değerli, hayatları rahat. Ürettikleri makineye bile yüklenmiyorlar. Adam makinesini bile zarar vermeyecek şekilde çalıştırıyor bak. Biz aman saatte 6 karton yerine 10 karton yapsın. Aman 10 karton yerine 50 karton yapsın. 30 karton yapsın. Lan her makinenin bir kapasitesi vardır. Haftada 3-4 karton yapacak kollu bir makineyi motora tütün haznesi koyup saatte 4 kartona çıkartırsan o makine 1-2 ayda zaten haşat olacak. Ondan sonra Amerika güzel üretmiyor. Avrupa güzel üretmiyor. Siz Çin'den taklitlerini alıyorsunuz. Bir de Amerika'nın ve Avrupa'nın ürettiklerini değil, Çin'den taklit olanları alıyorsunuz. Amazon'dan aldım ben. Amerika'dan Amazon'dan aldım. Amazon'da mikromatik var. Üstten çekmiş fotoğrafını. Çin taklidi. Yandan böyle şey yapmamış. Mikromatik kollu makinenin rengi bile uymuyor. Daha koyusunu yaptırmış. Birebir yaptıramaz çünkü. Yasak. Çünkü adam patenti var mikromatiğin Amerika'da. Ağzına sıçarlar adamı. Değişik yaptırmış rengini. Ama tipini aynı yaptırmış. Amazon'da, Amazon.com'da bile dandiği var. Siz o dandikleri alıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki ben Amerika'dan, Amazon'dan orijinal şeyinden aldım. Nah aldım. Bak bunu aldım. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.